Evinizdeki elektronik atölyesi Evde Elektronik'ten herkese merhabalar. Bugünkü bölümümüzde en sık kullanılan Arduino boardlarının donanımsal özelliklerini inceleyeceğiz ve bunları kullanırken dikkat edilmesi gereken birkaç noktaya değineceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Eğer kanalımıza ilk kez konuk olduysanız kanalımıza abone olabilir ve eski videolarımızı inceleyebilirsiniz. İlginizi çekebilecek birçok videomuz mevcut. Önümde Arduino'nun Uno, Nano, Pro Mini ve Mega iki bin beş yüz altmış boardlarını görüyorsunuz. Bu boardlardan sadece Mega iki bin beş yüz altmış diğerlerine göre daha farklıdır. Yani Uno, Nano ve Pro Mini mikrokontrolcü olarak Atmel'in Atmega üç yüz yirmi sekiz P çipini kullanır. Bu sebeple üçünün de çalışma özellikleri aynıdır. Ancak her birinde istisnai sayılabilecek küçük farklılıklar var. Onlara da biraz sonra değineceğim. İsterseniz boardların yapısını daha iyi anlayabilmek için bu boardlarda kullanılmış olan Atmega üç yüz yirmi sekiz P mikrokontrolcüsünün kullanma kılavuzuna bakalım. İlk olarak dikkatinizi çekmek istediğim nokta bu kullanma kılavuzunun dört yüz kırk iki sayfalık büyüklüğü. Arduino'nun elektronik severlere sağladığı katkılardan en büyüğü bence bu tür mikrokontrolcüleri kullanmak için bu kadar detaylı bilgiye sahip olmalarını gerektirmemesidir. Ben de Arduino öncesinde P I C mikrokontrolcülerle çalışırken bu uzunluktaki kullanma kılavuzlarını baştan sona okumak zorunda kalıyordum. Arduino boardlarının donanımsal yapısında etkili olan şey üzerinde kullanılan mikrokontrolcünün sahip olduğu yeteneklerdir. Bakın bu mikrokontrolcü otuz iki kilobaytlık program hafızasına, bir kilobaytlık E E P ROM'a, iki kilobaytlık da RAM'e sahipmiş. Bunları kısaca açıklamak gerekirse otuz iki kilobaytlık program hafızası Arduino'ya yazmış olduğunuz bütün komutların saklandığı yerdir. bir kilobaytlık E E P ROM ise program çalışırken seçenekleri saklayıp daha sonra yeniden başladığında geri getirebileceği bir hafıza olarak tanımlanabilir. iki kilobaytlık RAM ise program çalıştırırken güncel olarak değiştirilecek bilgilerin tutulduğu yerdir. Çipin elektriği kesildiği zaman RAM'deki bilgiler de kaybolur. Kullanma kılavuzunun devamında bizi ilgilendiren yerlere bakalım sadece. Bu mikrokontrolcünün altı tane P W M çıkışı varmış. Az sonra boardları incelerken değineceğim bir farklılık da burada belirtilmiş. Kullanılan mikrokontrolcünün fiziksel yapısına göre sekiz veya altı kanal analog girişi bulunuyormuş. yirmi üç tane giriş çıkış pini bulunuyormuş. Çalışma hızının yirmi megahertz'e kadar çıkabilmesi için en az dört buçuk volt, en fazla da beş buçuk voltla çalışması gerekiyormuş. Arduino boardları on altı megahertz'de çalışır. Yani bu durumda voltajımızın dört buçuktan aşağı düşmemesi lazım. Mikrokontrolcünün datasheet yani kullanma kılavuzuna daha fazla değinmeden sadece içinde ne kadar çok bilgi olduğunu sizlere göstermek için içindekiler kısmını gösterip hemen boardlarımıza geçeceğim. Bakın bu tür çipleri tam manasıyla kullanabilmek için burada bahsedilen bütün özellikleri okuyup anlamak gerekiyor.
Bu da çoğunlukla elektronikle sadece hobi olarak ilgilenecek arkadaşlar için içinden çıkılmaz bir zorluk haline geliyor. Elbette bu konularda eğer tam olarak bilgi sahibi olmak istiyorsanız yapmanız gereken bu şekilde çipi tam olarak tanımak ve makine dilinde onu programlamaktır. Ancak sizin için önemli olan bir projenizi en kolay yoldan hayata geçirmekse eğer, Arduino bu konuda kesinlikle çok faydalı. Şimdi hemen boardlarımızı tanımaya başlayalım. İlk olarak en sık kullanılan Arduino Uno modeliyle başlıyorum. Elimde gördüğünüz boardda Through Hole yani eski tip bir mikrokontrolcü kullanmış. Bu kontrolcü üzerinde yirmi sekiz tane pin bulunuyor. Ancak yine aynı board üzerinde yüzey montajlı yani yeni tip mikrokontrolcüler de bulunabilir. İki board arasında da çalışması bakımından bir fark yoktur. Board'un ön kısmına baktığımız zaman çoğunlukla yazıcılarda gördüğümüz bir U S B girişi görüyoruz. Bu U S B girişini board'umuza yazılım atmak için kullanabileceğimiz gibi board'un elektriği için de kullanabiliriz. Hemen yanında ise bir adaptör girişi görüyoruz. Buraya yedi ile on iki volt arasında bir adaptör bağlayarak Arduino board'unuzu çalıştırabilirsiniz. Tabi bu tavsiye edilen voltajlar. Bir Arduino board'una bağlayabileceğiniz maksimum değerler ise altı volt ile yirmi volt arasında. Bu adaptör girişi doğrudan power kısmındaki V in pinine bağlıdır. Yani adaptör gücünü V in kısmından da verebilirsiniz. Bunların ikisi de Arduino üzerindeki beş voltluk voltaj regülatörüne bağlıdır. Buralardan sağlayacağınız yüksek voltaj burada beş volta düşürülür ve board bu beş voltluk elektrikle çalıştırılır. Tabi bu durumda power kısmındaki beş volt pininde de sabit beş voltluk çıkış olacaktır. Ancak eğer board'a doğrudan bağlayacak beş voltluk bir geriliminiz varsa bunu yine power kısmındaki beş volt pinine bağlamalısınız. Yani bu pin hem beş volt girişi hem de beş volt çıkışı olarak görev yapıyor. U S B soketinin hemen arkasında yine Atmel'in bir çipini görüyoruz. Bu board üzerindeki ana mikrokontrolcünün U S B üzerinden bilgisayarla iletişim kurmasını sağlayan U S B çipidir. Bunun yerinde daha farklı çipler de görebilirsiniz. Hemen arkasında biri R X, diğeri T X şeklinde isimlendirilmiş iki tane L E D mevcut. Bunlar bilgisayarla board arasında iletişim olduğu zaman yanar ve hangi yönde iletişim olduğunu gösterirler. Board'un üst kısmında bir tane de buton var. Bu her board'da bulunan reset butonudur. Buna bastığınız zaman Arduino yazılımı en baştan çalışmaya başlar. Board üzerinde L diye işaretli bir L E D daha var. Bu Arduino board'undaki çıkış pinlerinden on üçüncü pine bağlıdır. Bu L E D on üçüncü pinde elektrik olduğu zaman yanar, olmadığı zamansa söner. Bu L E D'in amacı yazılımınızın çalışıp çalışmadığını kontrol etmek veya ek bir parçaya gerek kalmadan bir L E D'i doğrudan yakmanızı sağlamaktır. Yine her board üzerinde bir tane de on L E D'i bulunur. Bu da board'umuzda elektrik olup olmadığını gösterir. Şimdi hemen Arduino üzerindeki pinlerin ne işe yaradığından bahsedelim. Burada bahsedeceğimiz bilgiler Arduino Nano ve Pro Mini için de geçerli.
En üstteki I O R F pini bu Arduino board'unun genel amaçlı pinlerinden kaç voltluk çıkış verdiğini göstermek içindir. Yani bir referans pinidir ve normal kullanımda bize gerekmez. Reset pini reset butonuyla aynı işi yapar. sıfır volta çekilmesi durumunda Arduino yazılımını baştan başlatır. üç nokta üç volt pini sabit bir üç nokta üç volt çıkışıdır. Buradan gerekli devrelerinize bu gerilimi aktarabilirsiniz. beş volt şeklinde işaretlenmiş olan pin ise yüksek bir voltaj bağlandığı zaman beş volt çıkışı veya devrenize doğrudan beş volt verebileceğiniz bir pin olarak görev yapar. Hemen altında iki tane ground yani eksi pini mevcuttur. V in pini ise bağlayacağınız voltaj beş voltun üzerinde ise kullanmanız gereken pindir. Alt kısımda birlikte gruplanmış halde altı tane analog girişi görüyorsunuz. Bunlar isterseniz analog giriş olarak görev yaparlar, ancak istemeniz durumunda dijital giriş veya çıkış olarak da görev yapabilirler. Hemen karşı tarafta sıfırdan başlayıp on üçe kadar dijital giriş çıkışları görüyoruz. İlk iki pinimiz yani sıfır ve bir mikrokontrolcümüz üzerindeki seri iletişim portuna bağlıdır. Seri iletişim gerektiren Bluetooth gibi modüller bağlarken bunların giriş çıkışlarını bu pinlere yapacağız. Bu pinlerin bazılarının yanında dalga işareti vardır. Bunlar P W M sinyali verebilen pinlerdir. P W M olayına ilerleyen bölümlerde değineceğim. on üç tane dijital giriş çıkış pininin en üst kısmında ise bir eksi bağlantısı daha var. Onun hemen üzerinde ise R F şeklinde etiketlenmiş bir pin var. Bu analog reference anlamına geliyor. Bunu Arduino'muza dışarıdan bir analog voltaj referansı vermek istediğimiz zaman kullanacağız. Bunun da detaylarına ilerleyen zamanlarda değineceğim. Şimdi hemen Arduino Nano board'umuza bakalım. Nano board'umuz işlevsel olarak Uno board'uyla birebir aynıdır. Bakın gördüğünüz gibi üzerinde yine Atmel'in Atmega üç yüz yirmi sekiz çipi var. Ancak bu yüzeye montajlı bir çip. Yüzeye montajlı çiplerde bacak sayısı daha fazla olduğu için analog giriş sayısı iki tane artıyor. Buna bölümün başında kullanma kılavuzunda rastlamıştık. Gördüğünüz gibi board üzerinde aynen Uno'da olduğu gibi iletişim ledleri, güç ledi ve on üçüncü bacağa bağlı olan bir led bulunmakta. Ön kısımda ise bilgisayarla iletişimi sağlamak için bir mini U S B portu mevcut. Board'un alt kısmına baktığımız zaman C H üç yüz kırk G çipini görüyoruz. Bu çipin de görevi ana mikrokontrolcünün bilgisayarla U S B üzerinden iletişimini sağlamaktır. Alt kısımda ise yine bir beş volt regülatörü görüyoruz. Arduino Nano üzerindeki pinleri incelediğimiz zaman en başta T X ve R X şeklindeki iletişim pinlerini görüyoruz. Hemen yanında reset pini var. Eksiye bağlayacağımız ground pini var. Hemen bunun yanından başlayarak ikiden on ikiye kadar olan bütün dijital pinler mevcut bir tarafta. Board'un diğer tarafında ise on üç numaralı dijital çıkışı görüyoruz. Onun yanında yine üç nokta üç voltluk bir çıkış var. Referans voltaj girişimiz var. Bu defa A sıfırdan A yediye kadar sekiz tane analog giriş pinimiz var.
Bu Arduino Uno'da altı taneydi. Bu da üzerinde kullanılan mikrokontrolcünün yapısal farklılığından ortaya çıkıyor. Burada bilmeniz gereken önemli bir bilgi var. A altı ve A yedi pinlerinde sadece analog giriş vardır. Yani A sıfırdan A beşe kadar dijital pin olarak da kullanılabilirken A altı ve A yedi sadece analog olarak kullanılabilir, dijital giriş çıkış yapılamaz. Devam ettiğimiz zaman yine beş voltluk giriş veya çıkış pinimizi görüyoruz. Bir reset pinimiz var. Hemen yanında ground yani eksi pinimiz ve Arduino'yu beş voltun üzerindeki bir voltaja bağlarken kullanmamız gereken V in pinimiz mevcut. Evet, Arduino Nano board'umuz da bu şekildeydi. Nano board'unun kullanımdaki en önemli özelliği boyut olarak küçük olmasıdır. Arduino Uno ile aynı işi yapar ancak daha küçük projeler için çok daha az yer kaplar. Şimdi aynı mikrokontrolcüyü kullanan son board'umuz olan Pro Mini'ye değinelim. Gördüğünüz gibi Arduino Pro Mini Nano'dan birazcık daha küçük. Ancak fiyat olarak ondan çok daha ucuz. Bunun sebebi de Pro Mini üzerinde bilgisayarla iletişimi doğrudan sağlayacak bir U S B portu ve U S B çipi bulunmamasıdır. Bakın üzerinde yine Atmel'in aynen Atmega üç yüz yirmi sekiz P çipi bulunuyor. Yani işlevsel olarak Nano veya Uno'dan herhangi bir farkı yok. Onlar için yazmış olduğunuz herhangi bir yazılım bunda da sorunsuz çalışır. Doğrudan U S B iletişimi olmadığı için board üzerindeki ledler de azalmış. Gördüğünüz gibi sadece on üçüncü pine bağlı olan L ledi ve boardda elektrik olduğunu gösteren power ledi mevcut. Peki eğer bir U S B girişi yoksa bu board'u nasıl programlayacağız? Bakın en üstteki pin header kısmında T X, R X, V C C ve ground pinleri bulunuyor. Bunları bir U S B'den T T L'e çeviriciye bağladığımız zaman yine normal bir Arduino board'unu programlar gibi bu board'da programlayabiliriz. Şu anda elimde U S B'den T T L'e çevirici cihazlara bir örnek görüyorsunuz. Bunun çok farklı çeşitleri de mevcut. Bakın çevirici üzerinde az önce Nano'da görmüş olduğumuz C H üç yüz kırk G U S B iletişim çipi mevcut. Programlayıcı üzerindeki pinleri board üzerindeki pinlere doğru bir şekilde bağladıktan sonra Pro Mini board'umuzu oldukça kolay bir şekilde programlayabiliriz. Pro Mini'nin bana göre en büyük avantajı fiyat yönünden uygun olması ve nihai devremizde kullanmak için oldukça küçük boyutlara sahip olması. Yani diğer boardlar üzerinde programınızı geliştirmeyi bitirdikten sonra programınızı bir defaya mahsus bir Pro Mini'ye yükleyip devrenize takıp kolaylıkla çalıştırabilirsiniz. Pro Mini üzerinde eksik olan iletişim ledleri bu çeviriciler üzerinde bulunuyor. Bakın şu anda elimde iki farklı tür çevirici görüyorsunuz. Bunlardan üzerinde P L çipi olanı kullanmamanızı tavsiye ederim. Çünkü bunlarda çok sık problem yaşanıyor. Bir U S B'den T T L'e çevirici alacaksanız eğer üzerinde her zaman C H üç yüz kırk çipinin olmasına dikkat edin. Pro Mini'nin pin çıkışlarına da kısaca bakalım. Yine başta T X ve R X pinleri var. Yanında Reset, Ground var ve dijital pinler ikiden dokuza doğru devam ediyorlar. Alt kısımda da ondan on üçe kadar dijital pinler devam ediyor.
A sıfırdan A üçe kadar olan analog pinler burada bulunuyor. Pro Mini üzerindeki güç etiketlemeleri birazcık daha farklı. Burada V C C etiketiyle gördüğümüz pin Arduino'nun beş voltluk pini oluyor. Reset yine reset pinimiz, ground eksi pinimiz. En baştaki row pini ise diğer boardlardaki V in pinine denktir. Yani beş voltun üzerinde voltaj bağlayacağımız zaman row pinini kullanmalıyız. Gördüğünüz gibi Pro Mini üzerinde çok küçük bir beş volt regülatörü var. Buradan çok fazla akım çekmek de mümkün değil. Son olarak geriye kalan analog pinleri de board'un alt kısmına yerleştirilmiş. Bakın burada A dört, A beş, A altı ve A yedi pinlerini görüyorsunuz. Hemen yanlarında da bir ground yani eksi pinimiz var. Burada da A altı ve A yedi sadece analog giriş içindir. Bunları dijital pin olarak kullanamıyorsunuz. Ve bu bölümde son olarak inceleyeceğimiz Mega iki bin beş yüz altmış board'una bakalım. Bu board'da kullanılan mikrokontrolcü de değişiyor. İsminden de anlaşılacağı gibi bu board üzerinde Atmega iki bin beş yüz altmış mikrokontrolcüsü kullanılmış. Bu üç yüz yirmi sekize oranla oldukça gelişmiş bir çip. Arduino Mega boardlarla ilgili dikkat etmemiz gereken bir şey var. Daha önceden sadece Mega isminde satılan boardlarda Atmega'nın bin iki yüz seksen çipi bulunmaktaydı. Bu çipteki hafıza miktarı daha düşüktü. Daha sonradan yapılan değişiklikle iki yüz elli altı kilobayt hafızalı bu iki bin beş yüz altmış çipi kullanmaya başlandı ve board'un ismi de Mega iki bin beş yüz altmış şeklinde güncellendi. Yani eğer en yüksek kapasiteli board almak istiyorsanız Mega iki bin beş yüz altmış olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi hemen bu mikrokontrolcünün de datasheet yani bilgi sayfasına bakalım. Bu da yine dört yüz otuz beş sayfalık bir kullanma kılavuzu. Çip üzerinde yazan model numarasına göre altmış dört kilobayttan iki yüz elli altı kilobayta kadar kendi program hafızası varmış. Bizim board'umuzda bu iki yüz elli altı kilobayt. Yani diğer Arduino modellerine göre oldukça büyük bir program hafızasına sahibiz. dört kilobaytlık E E PROM, sekiz kilobaytlıksa RAM'e sahip bu çip. Hemen bizi ilgilendiren diğer özelliklerine de bakalım. Bu board'da on iki tane P W M çıkışı varmış, on altı kanal analog girişimiz varmış, tam seksen altı tane giriş çıkış pini bulunuyor. Bu oldukça büyük bir rakam. on altı megahertz'deki çalışma voltajları da yine dört buçuk ile beş nokta beş volt arasında. Şimdi hemen board'un fiziksel görünüşüne bakalım. Yine Arduino Uno board'unda olduğu gibi bir U S B girişi, bir tane de adaptör girişi bulunuyor. Aynı şekilde bir beş volt regülatörü görüyoruz. Mikrokontrolcü ile bilgisayar arasındaki U S B bağlantısını sağlayan bir U S B çipi var. Ve diğer tüm boardlarda olduğu gibi on üçüncü pine bağlı bir L E D, seri iletişim sırasında yanan bir gönderim ve alım L E D'i ve boardda elektrik olduğunu gösteren bir L E D var board üzerinde. Giriş çıkış pinlerine baktığımız zaman ise power yani güç kısmının yine Arduino Uno'ya benzediğini görüyoruz. En üstte I O R F yani giriş çıkış referans pini, altında reset pini, üç nokta üç volt çıkışı, beş voltluk giriş veya çıkış pini, iki tane ground yani eksi bağlantısı, bir tane de V in yani beş volt üzerindeki giriş pinimizi görüyoruz. Bundan sonraki pinler diğer boardlardan farklılık gösteriyor. Uno'da altı adet olan analog giriş bu board üzerinde tam on altı adet. Board'un diğer kısmında ise yine Uno'ya benzer şekilde sıfır ile birinci pinler T X yani iletişim pinleri, yukarıya doğru gidildiğinde sıfırdan on üçe kadar olan dijital pinleri görüyoruz. Bunların üzerinde grup olarak P W M ifadesini de görüyoruz. Uno'dan farklı olarak Mega board'unda sıfırdan on üçe kadar olan bütün pinlerden P W M çıkışı alınabiliyor. En üst kısımda ise yine ground ve A R F ifadelerini görüyoruz. Bunlara az önce değinmiştik. Alt tarafta Mega'ya özel olarak Communication isminde bir kısım görüyoruz. Mega iki bin beş yüz altmış board'unda iletişim sağlamak için birden fazla giriş çıkış yöntemi bulunuyor. Gördüğünüz gibi sıfırdan üçe kadar dört farklı seri iletişim portu mevcut. Ayrıca farklı bir iletişim yöntemi için S D A ve S C R şeklinde iki farklı pin daha bulunuyor. Bunlara da ilerleyen zamanda değineceğiz. Board'un en alt kısmında ise yirmi ikiden elli üçe kadar dijital giriş çıkış pinlerini görüyorsunuz. Bunlar iki sıra halinde düzenlenmiş. Bunların en altında ise bir ground yani eksi pini var. Evet arkadaşlar, Mega iki bin beş yüz altmış board'umuz da bu şekildeydi. Şimdi son olarak bu boardlara gücün nasıl bağlanacağını gösterip bu bölümü bitirelim. Üzerinde bir U S B portu bulunan bütün boardlara güç U S B kablosuyla sağlanabilir. Bakın gördüğünüz gibi Uno board'una U S B kablosunu taktığım anda çalışmaya başladı. Durum Mega'da da aynı. Arduino Nano üzerinde de bir U S B girişi mevcut. Buna da uygun kabloyu taktığım zaman gücünü buradan alabiliyor. Sadece Pro Mini board'unda böyle bir şansa sahip değiliz. Onu da üzerindeki pinlerden çalıştıracağız. Üzerinde adaptör girişi bulunan Uno ve Mega boardlar için elimde görmüş olduğunuz dokuz voltluk bu adaptörü kullanabiliriz. Kullanacağınız adaptörde dikkat etmeniz gereken şey, ucundaki jack'ta iç kısımda artı, dış kısmında eksi kutbunun olmasıdır. Bakın dokuz voltluk adaptörü Mega'ya bağladığım anda normal bir şekilde çalışmaya başladı. Bu şekilde üzerindeki beş voltluk pinden de sabit beş volt çıkışı alabiliriz. Aynı durum Arduino Uno için de geçerli. Şimdi elimdeki bu dört nokta yetmiş beş volt yani hemen hemen beş voltluk adaptörü kullanarak bu boardları doğrudan beş voltla nasıl çalıştırabileceğinize bakalım. Bunu tüm boardlarda daha kolay yapabilmek için güç kaynağını bir breadboard üzerine bağlıyorum. Arduino boardlarına vereceğim gücü ise jumper kablolar yardımıyla vereceğim. Gri renkli eksi kablosunu board üzerindeki herhangi bir ground pinine bağlayabilirsiniz. Elimizdeki volt direkt beş volt olduğu için kırmızı renkli beş volt kablomuzda beş volt şeklinde işaretlenmiş olan pine bağlıyorum.
Gördüğünüz gibi eksi bağlantısını board üzerindeki herhangi bir ground pinle yapabiliyorum. Bunların tamamı Arduino Uno için de aynıdır. Şimdi hemen Arduino Nano'yu bu şekilde beş voltla nasıl çalıştırabileceğimize bakalım. Bakın, bağlantılardan bir tanesini ground, bir tanesini de beş volt kısmına yaptığım zaman Arduino Nano'muz da çalıştı. Pro Mini'nin etiketlemesi daha farklı demiştik. Burada yine eksimizi ground bölümüne bağlayacağız. Ancak artı beş voltumuzu V C C yani V C C şeklinde işaretlenmiş olan pine bağlayacağız. Şimdi son olarak on iki voltluk bir adaptörle bu boardları pinler üzerinden nasıl çalıştıracağımıza bakalım. Elimde gördüğünüz adaptörü yine az önceki şekilde breadboard üzerine bağlıyorum ve on iki voltluk elektriği bu jumper kablolar yardımıyla öncelikle Pro Mini'ye bağlıyorum. Gri renkli eksi kablosunu yine Pro Mini'nin ground pinine bağlıyoruz. Ancak bu defa on iki voltluk gerilim bulunan kırmızı renkli jumper kabloyu V C C yerine en baştaki raw pinine bağlıyoruz. Böylelikle yüksek voltajın öncelikle beş voltluk regülatör üzerinde düşürülmesini sağlıyoruz. Şimdi aynı on iki voltluk bağlantıyı Arduino Nano üzerinde tekrarlayalım. Gördüğünüz gibi gri renkli kablo yine ground pinine bağlandı. Burada on iki voltluk artı ucunu ise V in pinine bağlıyoruz. Bu şekilde Arduino üzerindeki voltaj regülatörünü kullanmış oluyoruz. Bu bağlantı şekli Arduino Mega iki bin beş yüz altmış ve Uno boardlarında da aynıdır. Eksi ground'a, on iki voltluk giriş ise V in pinine bağlanır. Evet arkadaşlar, Arduino boardlarını donanımsal olarak incelediğimiz bu bölümün de sonuna geldik. Önümüzdeki bölümde Arduino programlama diline değineceğim. Her zaman olduğu gibi eksik kalan şeyleri veya merak ettiğiniz konuları bana yorumlar kısmından ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar hoşça kalın.